Düzenli egzersizin faydalarından biri de hafızayı güçlendirmesi. Günde 10 dakikalık egzersiz beyin hücrelerinin yenilenmesini sağlıyor. Daha fazla ayrıntı için haberimizi izleyelim.
Spor yap, hareket et, sağlıklı yaşa. Egzersiz yapmanın faydaları saymakla bitmiyor.
Günlük 10 dakika, 15 dakika bile olsa kalp sağlığımız için, vücudumuzun gelişimi için, beyin sağlığımız için egzersiz kesinlikle herkesin yapması gerekir.
Hem psikolojik hem ruhsal olarak bir rahatlama geliyor insana. Beyin dinç oluyor.
Her gün düzenli olarak yapılan 10 dakikalık egzersiz beyne de iyi geliyor. Kan akımını arttırıyor, daha hızlı yenilenmesini sağlıyor.
Düzenli yapılan egzersiz hem hafızamızı güçlendirir hem de mental olarak da bizi birazcık yukarıya taşıyacaktır. Ama burada egzersizin süresi değil de içeriği çok önemli. Yoga, pilates bu tarz antrenmanlarla devam edebiliriz.
Egzersiz yaparken gerçekten zihnimin tavan yaptığını hissediyorum. Neden? Ezberlerimi yaparken de ben özellikle koşu bandındayken kulaklığımı takıyorum ve hafızamın daha iyi olduğunu hissediyorum.
Spor yapmak, hafıza güçlendirmek için kitap okumak kadar etkili olmasa da bence etkili olduğunu düşünüyorum. Kaslarımızı büyütmek hem bize motivasyon sağlıyor hem özgüvenimizi yükseltiyor.
Beyin sağlığına etkisi düzenli bir antrenman sistemiyle olacaktır.
Hareketsizlik ve rutine binen hareketler beyni tembelleştiriyor. Zaman zaman hareketlerde değişiklik yapılması öneriliyor. Diş fırçasının sağ yerine sol elle kullanılması öneriler arasında. Bir diğer öneri yeni kavramlar, yeni kişiler ve yeni bilgileri öğreten kitapların okunması.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.